Ulan ne hayallerimiz vardı be baba. Hepsi ahirete kaldı. Vay dünya vay.
Sylas versus Zed karşılaşması bakalım.
Sayalas.
Sonun Zed'i.
Kanka internetim beni bırakırsa ben bu adamı dümdüz ederim de.
Ozgo. O ne lan? Bende tutmadı oğlum. Tam sal sal. Çuğuna kaç saniye?
on bir.
<clears throat> Tam yine gir çalı ya.
Gördü beni ama.
Ya görsün oğlum, ne olacak? <clears throat> Aphelios'u çek, bayıltalım. Çu. Güzel. İstediğimizi aldık. Fle şey de yok, şifası da yok. Bayıltıyoruz kanka şu an.
W'ydu değil mi buna?
<clears throat> iki E, ikinci E, ikinci.
Sonra da pardon.
Gel. Tamam dur burada. Bayıltıyoruz kanka yine. Bekle. Şuradan çekersin. Şuradan aşağıdan biraz aynı. Buradan çekersin.
Aynen kanka. Aha, aynen. Aynen. Let's go everybody. Nice destane. Thank you guys.
Güzel. <clears throat> İttiriyor lane'de. Ozi, Hex Flash E kaçarken Q da atabilirsin adam. Bekle sadece. Pozisyona uygun kendin yorumla oyna. Bekle, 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 bekle. Dalga zaten itiyor. Çek. Dur, çekemezsin şu an. <clears throat> Hafif açı verse şuraya doğru var ya, çekilir de.
Evet evet.
Ozi, Hex Flash E.
Dur.
Yürü yürü, yürü yap, yürü yap. Yap yap, yap. Ağzına sıçayım Ozi.
Ben Hex Flash'ı niye atamıyorum?
Çık çık. Alo.
Ben Hex Flash'ı atamıyorum abi.
Bilmiyorum kanka, basılı tutmuyorsundur büyük ihtimal.
Basılı tutuyorum.
Basılı tutsan niye olmasın oğlum?
Bak gene geldi mesela. Bak şu an basılı tutuyorum.
Ee oluyor işte. Neyi yapamıyorum?
He, altta bar var, o bar dolduktan sonra atabiliyorum.
Eşek aman aman, vallahi eşek. Çeksene şunu bari. Heh. Kaç kaç. Şifası duruyormuş ya.
Aynen amına koyayım. Nesin kanka sen?
Kaç kaç.
De, ilah mısın amına koyayım?
<clears throat> Kanka base attık geldik.
Kanka ne bu amına koyayım? Yani tek W E Q ile bu kadar olamaz amına koyayım.
Buna demir şey çıkıyorduk değil mi?
Go. Şuraya.
Bota yürü oğlum, nereye gidiyorsun?
Gözü dönmüş yarı ilahlar, kadim dünyanın ejderleri. Bana yetemedi. Sıradaki gelsin.
Kim yardım istiyor oğlum?
Hı? Bizim jungle.
Ben öldüm kanka.
Yo, şey bize istiyormuş.
Yani senin ananı sikeyim hayvana. Çok basit amına koyayım.
Cana bak.
Sikmişim kanka. Ben bu maç gene yokum, haberiniz olsun.
Hadi go. Ozi şuraya girelim buradan.
Destanım uzun ve neşe dolu olacak.
Gördü. Seni gördü. Neyse çekersin. En kötü denersin. <clears throat> Hex Flash'ın varsa Hex Flash E. Kanka belli edip atıyorsun ama ya.
Muhteşem. Bu savaşlar tarihin sayfalarına yazılır.
Q yok mu?
Ha, minyonun burnunu kırdık.
Minyonun burnunu kırmasan iyiymiş.
Gel hadi yiyorsa.
<clears throat> Kule altında çekeceğiz artık aga, yapacak bir şey yok.
Hex flash bir gitse.
Kaderin nehri.
Çek la birini artık. Oğlum niye çekmiyorsun?
Özür dilerim. Özür dilerim.
Leon oynadıktan sonra B C oynanmaz.
Neşeyi ben seçtim. Yine olsa yine seçerim.
Vur bari kuleden plaka alalım. <clears throat> Bize gelecek Kindred. Kaç. Kaç. Görmüyormuş gibi yapıyorum. Oyna. Oyna.
Zafer ve iftihar.
Yap.
Ya şaka mısın?
<clears throat> Gelin lan buraya artık. Ha, kodumun adamları. Yatın lan aşağı. Gel gel sen de gel. Sana öleceğim ama. Ölmeyecek miyim yoksa?
Ölmezsin, gel lan.
Yat lan aşağı.
Helal lan sana.
Yatın aşağı oğlum.
Bir gelecek bir bölüm daha.
Yat. Zibidiler sizi.
Aptal orospu çocuğu, öl böyle ananı sikerler seni.
Artık bir
Onu
Kestim, bana açıldı.
mahkum.
yapma işte kanka ya.
Iıı!
Elimi verdim.
Al şu büyüyü al. Allah'ın cezası.
Mutant olacağım şimdi ha.
Al şunu da.
Al ya sen.
Al. Gel bari totem atak. Gel şuraya totem at. Varsa şu benim olduğum çalıya da at. <clears throat> Gel benim olduğuma da at.
Ben o şeyi atamıyorum. Ha, atabiliyorum.
Yürü.
Devleri devireceğim.
Helal lan. Var mı bir şey?
Geliyor.
Yapma. Aa, kaç. Ozi kaç. Ozi kaç. Ozi kaç. Ozi ne yapıyorsun? Oğlum onu oynanır mı deli?
Kanka ilk kuleyi yedim ya. Vurayım dedim de biraz. Olmadı.
Senna no flash.
Dedikten sonra çünkü öleceğimi anladığım için kaçmadım.
Neşe içinde kendimizi kaybedelim.
Neyse sıkıntı yok. Güzel.
Sylas Shyvana'ya gitti. Shyvana'nın ultisini de aldı. Shyvana yattı direkt galiba. Yok kaçtı. Güzel. Sylas no ulti. Ozi şey, şey çektiğini bayıltıyoruz.
Düşmanların benden en az birkaç kat büyük olmalı.
Tamam sakin ol.
E adil olsun değil mi?
Beni bir kastırma. Bir rahat ol. Bir tilt olma sen de.
Ben tilt olmuyorum aga. Ben niye tilt oldum?
Yükselin sular!
Al işte anasını satayım. Yürü koş. Tamam.
Ha, buna dive artık.
Korkuyu bırak. Gözlerini kötülüğe.
Varsa çön yürü üstüne. İyi deneme. E'in var değil mi?
Emma.
W kaç saniye?
beş, dört, üç.
<clears throat> Tam W'un gelsin yürü. Yürü. Gir kulenin altına keseceğiz. Go. E at.
Yaşamda ve ölümde sonsuz bir
Tam çık. Ozi çık sen.
Öldüm.
Tamam sıkıntı yok.
Niye ben bunlar ölüyorum? Kuleye ölmem gerekiyor. Hiç hasar yemedim ben.
Yok yok Aphelios vurdu ya sana.
Geldi Fero kaç.
Sıkıntı yok ya. Bu hiçbir şey yapamaz bana.
Ha, bizim eleman.
Hiçbir şey yapamaz bana. Benim itemim bitti.
büyük düşmanla kavganın eğlencesi de büyük.
Ben bir base'e gittim geldim yok ettim bunları.
Benim itemim de bitti. <laughs>
Buraya doğru gel buna.
İblis.
<clears throat>
Uf.
Yürü aga. Yürü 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 korkma yürü.
Ya minyon yapma işte bunu aga ya.
Ananı sikeyim.
Tamam aga gel.
Ferit'in hasara bak.
Oha!
Benim ulti attım ya ben.
Sular bizi bağlar.
Hiçbir şey yapamadı gerizekalılar.
İblisi bağladıkları gibi.
Hmm. Kaç Ozi kaç. Ozi kaç!
Eşim.
Şaka yaptım oğlum, bu kadar heyecanlanma. Sakın heyecan yapmayın ananızı alın.
Var ya Sylas'ın anasını siktim anasını.
<clears throat> Oğlum boş tilt oluyor amına koyayım. Bir dişli kamaya zaten senin olay başlıyor ki. Ozi dur şurada.
Diş kan.
Bir kötüye hükmet.
Yani
Saygısızlık saygısızlık
Kim kanka o?
mutantlaşacağız yani.
modu açıldı artık, dur şurada.
Mutantlaşalım kanka şurada.
Gelene gelene kafa atıyoruz.
Sen orada hiç ben ama ben yokmuşum gibi daha akıl sen.
Zaten.
Minyon tutturmayayım da gene.
Benim orospu yok ya.
Yürü. Kanka birine E at.
Su gibi coşkuyla.
Arkadakine.
Hop. Oo sen benim ultimi aldın.
Kaç. Kaç kaç. Şuraya doğru. Ozi kaç. Ozi kaç.
Öldüm ki.
Sana boş gelir.
Ne mal bir şey. Arkama gitsem adam, önüme gitsem adam. Yukarı kaçamadım. Kaçamadım.
Bana üç silah yeter.
Ölme lan.
Ne yapıyorsun oğlum?
Üç kişi oldular.
Beden ve akıl.
E güzel birini kestim.
Bizim eleman ne yapıyor orada?
Ne bileyim kanka. Eşek. Üç kulak amına koyayım.
Sylas geliyor Fero.
Fero Sylas yok.
Fero Sylas senin çünkü.
Geldim Sylas'a.
Gördüm geldiğini.
Sylas'a geliyorum. Sen kovalayacak mı beni böyle?
Ananı sikeyim öl.
Cana baksana izleme.
Eşek oldu eşek.
Fero tapa da alırsın lan tapı da.
Evet evet. Yürüyorum şu an.
Sylas base attı ki.
İşlenen golem pas tutmaz.
Bu tebessümün ardında muazzam bir güç var.
Aha.
Yat aşağı.
Aptal orospu çocuk. Puşla kanka orayı.
Dog seni.
Sik ondan.
Dog seni. Kuleni de vurmuyorum. Kanka o.
Oğlum bekle amına koyayım gelmişsin.
Kanka dedim geldim diye. Sen ne, ne yaşıyorsun? Ah lan.
Hayır ben seni aşağıda zannettim.
İyi deneme, iyi deneme.
Aa.
Sen, senin naş burada.
Sen hoş. Ne haber?
Ay ay slow yedim. Kaç kaç. Kaç kardeşim benim kaç.
Oo.
Evet.
Ozi şuraya.
Ne oraya?
Ben yokum ben saldım sizi.
Dur burada. Sıkıntı yok ya gelsin şu an beş beş bile yasar kesersin. Sana geldi hepsi. Fiko kaç. Ozi ittirelim kuleyi alalım. Sal bana kuleyi tek alayım. Kuleyi bana sal tek alayım. Sen dur orada. Gelen olursa söyle.
Guys help me please.
Ee, Ozi gelen olursa bağır.
Totem.
Guys.
Ah götümü sikiyorlar diye.
Totem keriz.
Benim sikiyorlar guys. Help me please.
Kanka sesli totem işte. Sen yavaştan bir de doğru yürü ben de geliyorum.
Amını siktiklerim gelinsenize.
Geliyoruz gerizekalı.
Geliyoruz oğlum ne alıyorsun?
Gelin.
Amını siktim.
Neşenin efendisi
Gelin Fiko.
Ben de geldim.
zindanında
Ku!
At birine tut.
Ku!
Ku.
Akuvak yap. Akuvak!
Wow.
Bana bak lan.
Bana kalsa var ya.
Kanka yok ettim. Ganga. Ganga yok ettim ganga. Ultim yarayacağım burada.
Kanka çok iyi.
<laughs> Bir de Nilah nerf yemiş diyorlar ya. Koparıyorlar beni amına koyayım.
Hangi nerf?
Erol şövalyenin adamı çıkıyordu lan.
Şövalyenin adı açık evet. İçin şey ben çok hasar yiyorum. Şövalyenin adı açık beni koru biraz.
artık bir mahkum yedinci kat.
Arada iki bin üç yüz şeyim var. Gold'um var. Bozar mı?
Olmaz.
Bozmaz değil mi? Okey.
Yok yok oyna.
Bozar mı? Bozmaz abi.
Abi Tofaş var mı? Selamünaleyküm.
Var var. Tofaş var mı abi?
Bizim yakışıklı güvenlik var lan.
Yakışıklı Erkan, karizmatik Serkan, canlar yaka.
Canlar yakan.
Sempatik Ercan, çılgın Ayhan, yüzüne hayran.
Benim kafamın üstünde niye pati var, köpek patisi ya?
Köpeksin kanka.
Ozi bir şey söyleyeceğim.
Ha ha ha.
Ha.
Az önce seninle oynadığımız Samira maçını evcil hayvanımı eğitiyorum başlığıyla atsam ne olur?
Olur.
Hayda.
<laughs> Olur değil mi? Ozi yedi. Benim dalgaya aldı.
Nereye aldın oğlum?
Ölmedin mi?
Yo.
Vay eşeği üç kulak. <clears throat>
Gidiyorum Fiko'ya yardım edeceğim ben.
Baksana ulti atıp çalsaydın keşke.
Kadim canavarlarla yüzleşmeye
Fiko sidir git bota Fiko.
Ya senin amına koyayım. Yok.
Fiko sidir git bota. Ozi çeksene birine.
Dur amına koyayım ya.
Aa milyon çok ya. Çekemiyorum.
Lan minyon yok ne ne yaşıyorsun? Atacağım çunun anasını.
Dayı kusam.
Hadi bir kötü Q atıyoruz diye bin tane laf yiyoruz ya.
Sus lan.
Ee? Çeksene oğlum adam ne, ne bekliyorsun?
O
Şaka kanka. Şaka kanka. Geliyorum kanka. Şaka kanka. Geldim. Ozi zınk ulti. Zınk. Oğlum ben yokken de kazanıyor ki bu nasıl takım amına. Ozi geldim.
sünnet etti beni.
Oğlum sallan çocuğu. Bırakın lan kızı.
Ben kill almışım lan.
Bırakın lan kızı.
Kanka her kill'den her kill'den asist geliyor la bana.
Bırakın lan beni. İbineler.
ele geçiriverin.
İşte.
Çok güzel bir şey la bu.
Uuu, çok iyi.
Bro git kes la yeri.
Kinder abimin ormanı varmış ya.
<clears throat> Yenir abi Çinder abimin ormanı.
Benim sıçmam.
Sen de yaz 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 kenara yaz küçük sözlerimi.
Hızlı koşuyorum sanıyorum. Garen'in aynı hızda koşuyorum anasını. Bu nasıl bir şey lan?
Char sadece W ile Şurel'e basınca çok hızlı koşuyor. Geri kalanında normal şampiyonların hızında koşuyor zaten.
Ama hızlı koşuyor gibi gözüküyor.
Ozi bas bakayım W.
Tut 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 tut
Tu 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 ama değil mi?
Ne ses abi?
tut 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 tut.
Dun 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 dun.
Sonra bir slow yiyor kanka bu çar.
Yakışıklı güvenlik. Gel de koru beni az. Gel yanımda da akıl. Adam görürsen bağırırsın. Aa götümü sikiyorlar diye.
Salyas mı? Salyas.
Kanka gitsin Z tutsun, ne yapayım?
Salyalım abi.
Bu savaşlar tarihin sayfalarına yazılacak.
Salyalım abi.
Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Manyak.
Z.
Bot lane'den maç tutuyor da bizimkiler
Buyur.
Ben mi koruyacağım midimi kardeş?
karşı takım. <clears throat> Karşı takımın umurunda değil herhalde.
Evet.
Ulan elden gidiydi, ben kurtardım.
Bana ne amına koyayım? Ho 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 ho.
Salyası bir yamultmuşum ama Fero.
Vallahi.
Esah mı değilsen?
Bak.
Oraya baksana amına koyayım. El skin de vura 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 vura.
Nasıl ya?
Baksana tak öldü mesela o da.
Ay ay ölüyorum ölüyorum.
Ha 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 ha.
Ölüyorum. Ölüyorum.
Ha vur artık amına kodumu.
Ölüyorum. Ölüyorum Kinder. <laughs>
Bitir amına koyayım, bitir bitir.
Bitirek mi? Benim me menam yok ama mena.
Bitir sikiyorum tamam.
Oğlum Noli. Noli Noli. Noli Noli.
Ay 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 ay.
Noli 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 Noli.
Ay Güven
Tık.
Eleman hareket edemiyor, çok iyi ya.
öldü.
Çok büyük kanka. Ben niye full canım lan? Tık. Kardeşim benim. Vay kardeşim benim. Aa, kardeşim benim. Ben niye bir manayım ya? <laughs> Vurma Aphelios'un olur, çok vuruyorsun. Eşeği oğlu üç kulak.
Ananı sikeyim.
Ne yaşıyorsunuz oğlum? Niye Aphelios'a niye flash atıyorsunuz lan? Mal mısınız oğlum?
Kanka ben ölürüm.
Bakarsan hiçbir şey seni
Oğlum bak seni bayıltırım. Mal
Amını siktim maymunları, gelsenize.
yok.
Beni kesebilen helal olsun.
Güzel. Bir gidelim Gana susamış alalım kardeşim. Bir full build olak ya.
göğe uzandı.
Bir keyfimiz yerine gelsin ya. Tamam. Şöyle bir keyfimiz yerine gelsin ya. Yalandan bir full build.
Az bir
Yalandan ama böyle. Ichroniso.
O zaman orası full kardeş aminium çık ıstırıyor
Beni
Eskiden olduğum kişiyi
seni kurtçuk.
köpek ısırıyor bu kim lan?
hatırlamazlar. Ama
Selamun aleyküm abi.
Ben de senin adam sandım kanka.
kahramanlığımı bilecekler.
Abi selamun aleyküm.
Ayda.
Ozi abi. <clears throat>
Ozi abiye götten.
La ben de la ikisi.
Ozi, Ozi'yi harbiden var ya.
Kanka beş kişi var ya. Uf.
Tecavüz ettiler Ozi'ye.
Yalan atma, dört kişiydiler.
Hepsine de vurdum ama kanka bak hepsinden hasar geliyor. <laughs>
Ne diyorsun ya?
Şey yaparım ben sana.
Hoş geldin güle güle.
Nehri layık olmayanı boğar.
Anlatırım ben sana onu. <clears throat> Maç şey bitsin. Haberleşiriz, anlatırım. Oynasana Ozi'yi. Ozi'yi. Ozi.
Hemen.
Oh, oh.
Hemen.
Of.
Ferhat sana o şeyi bastım kanka.
Of. Of.
Sana o şeyi bastım.
Görsel şölen.
G G.
Diyeceğim yok.
Kanka.
Her oyun, her yendiğimiz oyuna ez yazacağım amına.
<clears throat> Kanka görsel şöleni gördünüz mü?
Kanka o
Nilah ultisi
Mükemmel.
baktım Fero canın gitti kanka.
üstüne kırbaç.
Hemen üçü bastım sana canın doldu tak öldü.
Canım ondan dolmadı la. Hız kazandım adamlara.
Bilmiyorum bir şeyden doldu.
Adamlara yetişemiyordum.
Üçe bastım ben sana üçü.
Adam. <clears throat> Bir dakika, benim şöyle bir şey yapmam lazım. Şu ses kanalı zımbırtısını yukarıya alıp, tamam mı?
Level atladım.
Sohbet kutusunu sol alta alıp şu şekil. Bunu biraz büyütmemiz lazım. Tamam. <clears throat> Bakalım kaç K vurmuşuz?
yirmi, yirmi iki asist.
otuz yedi K. yirmi beşe üç.
Irzı kırıklara karşı.
One man squad.
<laughs>
<laughs> Bu maçı da YouTube'dan izleyen kardeşlerim, izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz bir like atmayı, kanala da abone olmayı unutmayın.
Barış abi diss atma abi.
Hoşça kalın.